Herkese merhabalar, ben Rehber Adam. LYS tercihlerini başarı sıramıza göre mi yoksa puanlarımıza göre mi yapacağız? İşte bu videoda bu sorunun cevabını birlikte bulacağız arkadaşlar. Her sınavın farklı ortalamaları ve standart sapmaları vardır. Ortalaması yüksek olan bir sınav. Bölüm ortalamaları hep yüksek. Tıpkı 2016'da olduğu gibi puanlar çok yüksek geldi. Aynı oranda sıralamalar maalesef yüksek gelmemişti o yıl. 2015'te de ortalamalar çok düşmüştü ve puanlar yerlerdeydi ama sıralamalar beklenildiği kadar kötü gelmedi. Demek istediğim şey şu arkadaşlar. Puanlar bizim sadece göstergelerimiz olamaz. Puanlar ÖSYM'nin bizleri sıralamak için kullandığı araçlardır. Dedik ya, önemli olan puanlar değil, sıralar. Peki bununla ilgili daha somut olması için bir örnek vereceğim. Kahramanımız Fıttık. Fıttık'la birlikte 9 tane daha öğrenci sınava giriyor. Toplam 10 kişilik bir grup bu. Fıttık'ın ve arkadaşlarının olduğu grup. Şimdi diyelim ki 10 soru sorsunlar bu gruba ve her soru 10 puan olsun. Fıttık ilk girdiği sınavda 10 sorudan 5 tanesini yapabiliyor ve 50 puan alıyor. Yıkılıyor ama arkadaşlarının ne yaptığını henüz bilmiyor. Arkadaşları 5 taneden fazla yapamadığı için sonuçlar açıklanıyor ve Fıttık birinci oluyor. Ya da değişik bir açıdan bakalım. Fıttık sınava giriyor. 8 sorunun 10 soruda 8'ini yapıyor. 80 puan alıyor. İnanılmaz mutlu, keyifli ama bilmiyor ki arkadaşları 9 ve 10 net yapmışlar. Sınav sonucu açıklanıyor ve Fıttık 10. yani sonuncu oluyor. Yani Fıttık 50 puanla birinci olabilirken aynı zamanda 80 puanla sonuncu da olabilir. Aslında Fıttık'la sizin aranızda bu örnekteki olduğu gibi çok ciddi bir benzerlik var. Siz de aynı şekilde çok yüksek puanlarla düşük sıralamalara ya da çok düşük puanlarla yüksek sıralamalara sahip olabilirsiniz. Fıttık puanına baktığında 80 puan. Çok ciddi bir puan almıştı. Ve puanına bakarak tercih yapmış olsa muhtemelen çok iyi yerleri yazacak. Çünkü çok iyi yerlerin geleceğine inanacaktı. Fakat sıralamaya baktığında sonuncu olduğunu görecek Fıttık ve diğer 9 arkadaşının daha iyi yerleri tercih edip gidebilme olasılığı çok daha yüksek. Şimdi daha gerçekçi bir örnekle videoyu sonlandıracağız. Burayı çok dikkatli izleyin, dinleyin arkadaşlar. Şöyle tahtayı sileyim. 2015 yılında İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesine giren öğrenci kaç puanla girdi biliyor musunuz? 435 puanla girdi. 2015 yılında.
Ve 435 puanla giren bu öğrencinin sıralaması 6280. Sıralaması. 435 puan aldınız. Ne hissedersiniz 2016 yılında? Sadece puana bakarsanız süper. Geçen yıl 435 puanla girdi öğrenci. Ben de 435 puanla girebilirim diye düşünebilirsiniz. Ama 2016 yılında 435 puanlı öğrencinin sıralaması kaçtı biliyor musunuz? 20.300. Ya da 440 puan olsaydı 2016 yılında puanınız ne hissederdiniz? 5 puan geçmişsiniz. Derdiniz ki ben kazandım. Ama sıralamaya baktığınızda aynı şeyi göremeyeceksiniz. Çünkü geçen yıl 2016 yılında 440 puan alan öğrencinin sıralaması 16.800. Hadi biraz daha arttıralım. 450 puan almış olsaydı 2016 yılında öğrenci, ya bir önceki yıl 435 puanla girmiş İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ne. Ne derdi? 15 puan geçmişim, kesin gireceğim. Ama sıralamasına baktığında sıralaması 11.500. Girmesi mümkün değil. Hadi biraz daha abartalım. 460 puan. 460 puan alan öğrenci 2016 yılında herhalde her şeyi kapatır, tatile çıkar değil mi? Neden? Çünkü der ki ya ben 460 puan almışım, 435 puanla arasında 25 puan fark var. Kesin kazandım İstanbul Hukuku. Ama maalesef işin iç yüzü öyle değil. Çünkü 460 puan alan öğrencinin sıralaması 7500. E hocam kim girdi ya İstanbul Hukuk'a geçen yıl diyorsanız, son giren kişinin puanı 463. Sıralaması kaç? 6544. Aslında her şeyi bu örnek açıklıyor. Gördüğünüz gibi 435 puandan 463 puana sıçrayan bir puan. Neden? 2015 zor ve eleyici sorulardan oluşuyordu. Ayırt ediciliği yüksekti. Evet, öğrenciler mutsuz, kırgın çıktı ama sıralamalar onların yüzünü güldürdü. 2016'da da tam tersi çok sevinçli ve heyecanlı çıkan öğrenciler sıralamaları görünce şoke oldu tabiri caizse. Gördüğünüz gibi puanda müthiş bir değişim var. Ama sıralamada müthiş bir değişim yok. Bu değişim bizim nazarımızda çok ciddi bir değişim değil arkadaşlar. İşte bu sebeple ne olursa olsun puana değil sıralamaya bakacaksınız. Ne yaparsanız yapın, güzel yapın, ne yaparsanız yapın, aşkla yapın. Abone olmayı da unutmayın kanalıma. Hoşça kalın.